Arkadaşlar bugün Costco'dayız. Evde birkaç bir şey eksikti. Onları almak için Costco'ya geldik. Gelmişken de size biraz buradan bahsetmek ve ne kadar ucuz olduğunu göstermek istedim. Girerken Costco kartımıza giriyoruz. Bu kartı göstermeden giriş yapamıyorsunuz. Bu kartların da 3 versiyonu var. Üçünden birini alıp Costco member'ı olabiliyorsunuz. Hadi şimdi alışverişe başlayalım. Hello. Evet. Şimdi geldik. Elektronikten kedi mamasına kadar, jilet bıçağından sabuna kadar her şey var. Şimdi biz bugün ne alacaktık? Tablet de var. Bir de bu Costco'dan eğer telefon alırsanız işte size böyle çeşitli kampanyalar falan yapıyormuş. Böyle genelde insanlardan duydum Apple'dan değil de Costco'dan falan alıyorlarmış. Bir de Costco kartınız olduğunda yıl sonu size işte belli bir miktarını geri ödüyor falan. Hani böyle çeşitli avantajları var yani. Şimdi biz önce peynir alacağız. Şu peynirleri bir bulalım. Çok büyük burası arkadaşlar. Mesela ceviz almak için giriyorsunuz. Tuvalet kağıdı alıp çıkıyorsunuz yani. İnsanın aklını da çeliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben biri peynirini çok seviyorum. Hem kahvaltıda yiyorum hem böyle kraker ve şarapla da çok güzel oluyor. Kirkland Costco'nun kendi markası. Bir tık daha ucuz oluyor ve kaliteli. 10.69'muş bu peynirin fiyatı. 600 gram. Sonra bir de jalapeno'yu çok seviyoruz. Bu da harika bir peynir. Bu da 20 dolarmış. Bunun gramajı bu da 600 gram. Bir tane de bundan alıyoruz. Bir de pardon özür dilerim. 20 dolar olan başkaymış. Jalapeno'nun fiyatı 12.99'muş. 600 gram peynir. Benim birim yine daha ucuz. Şimdi böyle bir jalapeno, bir tane de biri aldık. Peynir okey. Şimdi burada pişmiş bütün tavuklar satılıyor. Yine Kirkland. Bunun da fiyatı 7.99. Herhalde Costco'nun en fiyat performans ürünü bu olsa gerek. Şimdi kuzu alacağız bir de. Böyle löp et, bacak. Kilosu 14.99. Bizim bu aldığımız 26.44'e geliyor. 1 kilo 764 gram. Harika. Şimdi harika bir düdüklü tencere aldım. Bunu da yaparken göstereyim size arkadaşlar.
Meksika avokadosu. File olarak satıyor bunu. Bir filenin fiyatı 11.99. Böyle. Birkaç gün bekleyip yiyebiliyorsunuz. Öyle çok uzun süre beklemek gerekmiyor avokadonun olması için. Biz geçen aldık herhalde 2-3 hafta kadar yedik bunu. Aynen. Taze fasulyeden ister misin? Şimdi böyle hazır ayıklanmış, temizlenmiş fasulye. Bunun da price 6.99. Organik. Bunu alıyoruz. Sonra Costco'nun muhteşem salata kitleri var. Onlardan alacağız. Ama sen kale sevmiyorsun değil mi? Çok tatlı geliyor. Şundan seviyorsun. Değil mi? Evet. Şimdi bu hazır salata arkadaşlar. Bunun içerisinden sosu da çıkıyor. Kırık kırağı da çıkıyor. Kaseye döküyorsunuz. İçindeki sosları da açıp döküyor. Hazır. İki paket. İki pakete 7.99. Bundan da aldık bir tane. Şimdi bir de blueberry alıyoruz. Vallahi biz bunu çerez niyetine yiyoruz arkadaşlar. Çok da lezzetli. Bunun da paketi 4.99. Neredeyse bu yarım kilo 510 510 yani 1 kilo 200 gram falan aldık. Evet, bir de şu marullar. Bu marulları da çok seviyoruz. Bunlar da hazır temizlenmiş. Şöyle paketli. Asla bozulmuyor. İçinde 800 tane falan var. Bunun fiyatı da 6.99. Değil mi? Evet, bunun fiyatı da 6.99. Kilitli poşet mi bu? Bu kilitli poşet değil ama ya. Bu başka bir marka. Yine aynı mantık ama bunun şöyle bir avantajı var. Bu kilitli poşet. Yani çıt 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 kilitleyip geri koyuyorsunuz. Uzun süre taze kalıyor. Fiyat da aynı 6.99. Bir de bu maruldan aldık. Şimdi bir tane de tortilla aldık. Bunun da fiyatı 5.59. İçinde de bayağı var. Herhalde bir sonraki Costco alışverişine kadar bizi idare eder diye düşünüyorum. Ve bir Kirkland mucizesi daha. Arkadaşlar bu gördüğünüz kocaman cips, üstelik organik. Fiyatı da 6.39. Çok da lezzetli. Biz yiyoruz bayıla bayıla her akşam. Böyle benim bedenim kadar var yani. Ve dry mango. Yine burada en sevdiğimiz atıştırmalıklardan. Bunun da fiyatı 22.99. 1 kilo 13 gram arkadaşlar. Şimdi bir şey unuttuk. Bir de böyle Kirkland kuru soğan aldım. Kullanması daha pratik oluyor. Bunun fiyatı 5.49.
Bir de o aldığımız muhteşem peynirlerin yanında bu harika krakerler çok iyi gidiyor. İçinde iki tane büyük şey var, poşet var. 8.99 yani 567 gram kraker. Çok da lezzetli, böyle sarımsaklı, kekikli falan. Güzel bir kraker yani. Evet, sabahları cornflakes yiyoruz biz. Seviyoruz, pratik oluyor. Bunun da fiyatı 9.99. Bademli ve ballı. Vallahi araba doldu. Bakalım şimdi bizi ne bekliyor kasada. Bu arada Costco'dan bir şey alıyorsunuz ya arkadaşlar. Yani sonra bir daha bir ay gelmiyorsunuz buraya. Çünkü bitmiyor. Heyecanlı bekleyiş. Bakalım ne kadar tutacak. Kasaya geldiğinizde yine abone kartınızı göstermeniz gerekiyor. Bunu okutuyorlar. Ondan sonra debit kartla, cash'le ya da Mastercard'la ödemenizi yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu gördüklerinizin hepsi 162 dolar tuttu. Evet arkadaşlar, aldıklarımızı gördünüz. İki büyük ikiye poşeti doldurduk. Toplam 161 dolar 51 sent tuttu. Costco'dan çıkarken fişinizi atmıyorsunuz. Çünkü çıkarken görevliye göstermeniz gerekiyor. Hani içeride hırsızlık falan olmasın diye büyük ihtimalle. O yüzden fişimizi de atmadık ama artık çıktığımız için atabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Costco bizim için çok değerli. Sizinle de paylaşmak istedik o yüzden. Daha farklı marketlerde yine alışverişler yapıp sizlerle paylaşacağız. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.